Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bunu başarabilmek için düzenli olarak yapmamız gereken iki önemli şey var. Biri beslenmek, biri de spor. Spor yaparken kullanılan terimlerin birçoğu yabancı. Bunlardan biri de push-up. Bu kelime aslında hayatımıza yeni girdi. İnternet kullanımının yaygınlaşması ve global içeriklere hızla ulaşmamız sayesinde bizim yıllardır şınav diye bildiğimiz bu hareketin adı push-up'a döndü. Şınav kelimesi Farsça şinap, şınav yani kulaç atma, yüzme kelimesinden alıntıdır. Türk Dil Kurumu'na göre ise eller omuz açıklığı genişliğinde, ayak parmaklarının üstünde, bel ve kalça dümdüz ve dirseklerin sizi aşağı ve yukarı itmesiyle yaptığınız harekete verilen isim. Push-up kelimesi de İngilizce'de yukarı sürmek, yukarı itmek anlamına gelir. Neyse, ben terim soğumadan sporuma devam edeyim. Laf lafı açsın, sporunuz eksik olmasın. Hoşça kalın.